Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Size şöyle bir bebek yeleği, kız çocuklarının yeleğini yapmak için gösterdim. Hep annelere yapıyoruz. Bir de kız çocuklarımıza yapalım. Anneler de biraz onları süslesin. Bak şöyle, bu kız çocuğumuzun yani yeleğinin yarımı olabilir. Çünkü 5-6 yaş, 7 yaş, 7 yaşa 3, 6, 7, 8 model sığabilir. Evet. Yani 20 zincir çeksek 3, 6, evet öyle 20 zincir öne, 35 arkaya, 20 de bu taraf olsa kızlarımıza bir güzel yelek olabilir. Bu sade yelek modeli için söyledim size. Şimdi bunu boncuklu yaptım. Bunu boncuksuz yaptım. Şunun ön tarafında göstereceğim yeleğimizin önünü. Böyle de yapabilirsiniz. Buna ben balık sırtı diyorum. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle trabzan olarak da çıkabilirsiniz ön tarafı düzgün olması için. Başlıyoruz hanımlar. Buraya 15 zincir çektim ben. 15'te trabzan yaptım. Her zincirimin üstüne bir trabzan yaptım. 4 tane de buraya yeleğimin önüne koydum. Bu ön taraf olacak yani. Şöyle bir örümcek çekiyorum. Bak. Şu örümceği çekince şöyle yapıyorum. Bir de içinden alıyorum ki sabitliyorum. Kaymıyor, açılmıyor. Böyle şık duruyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane atlıyorum hanımlar. Ya da 5 atlayayım. 5 tane atlıyorum. Siz onu kendiniz ayarlayın. Çünkü bükülme oluyor biraz. Onun için size ben bunu yaptığımda bu ip biraz daha, bu lif ipi, bu normal yeleklik bebek ipi. Ben ikisinden de size model göstermek için başladım. Onu boncuklu yaptım. Boncuklu da olabilir. Boncuk istemeyenler de boncuksuz yapabilir. Şöyle örümceğimizi çektik. Örümceğinizi ayarlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. yuvaya batıyorum. Şöyle 2 trabzan yapıyorum. Yani ikili yaptım. 2 de zincir çekip aynı yere 2 daha batıyorum. Böyle sade örümcekten de gösterebilirim. Böyle bu elimdeyi bebek yününden 1, 2, 3, 4, 5.
Beşinciye batıyorum. Şöyle biraz esnek dursun. Çünkü ördüğümüzde üstü kırışıyor, böyle düzgün olmuyor. Ben onun için size 5 tane, eğer kırışacak gibi olursa 6 tane yuvadan atlayın. Bir şey olmaz altına. Bir de şundan mesela şu trabzandan 3 tane yapabilirsiniz. 3 sıra trabzan, 1 sıra, 2 sıra, 3 sıra yapabilirsiniz. Ben tek sıra olarak gösterdim. Bebeğinizi üstünde güzel dursun diye. Yani bükülmesin. Ben sadece bunu model olarak gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 atladım. 5 sıra atladım. 2 zincir çekiyorum. Çok zincir çekmenize gerek yok. Dik dursun. Böyle örümceğimizi de yapıyoruz. Örümceğimizin içinden bir tane daha geri aldığımızda sabitliyoruz. Çünkü direkten örümcek yaparsak örümceğimiz kayıyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Şu kenarımızdaki yer biraz kalacak herhalde. Size de göstermek amacıyla. Hep anneler örüyoruz. Bir de kız çocuklarımız örelim. Şöyle yapalım. Bu kenarda böyle. Geri döndüm. Tekrar örümcek yaptım. 2 trabzan yaptım. Kenar tarafımıza şuraya dikiş için dikmeyin. Tığınızla dikin. Daha güzel olur. Hem esnek olur. Şöyle 1, 2, 2 zincir çekip şöyle yapıyoruz. Böyle devam ediyoruz. Böyle balık sırtı yapıp devam edebilirsiniz. Bak bu böyle. Şimdi aynısının boncuklusunu yapalım isterseniz. Bir tane daha yapayım. Bak böyle oldu hanımlar. Şöyle göstereyim. Bak böyle oldu. Bu bebe yünümüzden kız çocuklarımıza yelek yapabilirsiniz. Bu bebe yününden, şu lif ipinden. Ama boncuklu yaptım bunu. Siz de boncuklu yaparsınız diye bir de boncuklu modelinden göstereceğim size.
Aynı iki trabzan batıyorsunuz. Şöyle örümceğimizin içine bir boncuk alıyoruz. Boncuğunuz farklı olur, beyaz olur, başka renkler olur. Her çeşidi güzel olur. Böyle aynı tığımıza örümceğimizi sarıp böyle içinden geçiriyoruz. Devam ediyoruz. Aynı iki örümcek, iki trabzan, iki zincir yapıp böyle. Şimdi örümceğimizin içine bir tane boncuğumuzu alıyoruz. Böyle alıyoruz. Milimizi tığımıza sarıp tekrar örümceğimiz içinden bir ip alıyoruz, sabitliyoruz. Çünkü öyle yapmadığımızda kayıyor, bozuluyor. Güzel olmuyor. Şimdi iki tane de trabzan yapıyoruz. Farklı iplerden de yapabilirsiniz. Su yeşilinden. Böyle yapıyoruz. Boncuk da güzel oluyor. Işıl ışıl. İsterseniz yapın. Sade de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Ben ikisinden de göstereyim dedim. Boncuklu modelimiz. Bak böyle. İkisinden de yapabilirsiniz. Ben elimi koyayım. Bak böyle boncuklu güzel bir model. Şöyle de boncuksuz olanı. Ama bu bebe yününden ördüm bunu. Bu lif ipinden, bu lif ipinden, bu bebe yününden. Size göstermek amacıyla farklarını. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İnşallah güzel bir model göstermişimdir sizlere. Şöyle.